Ya Cemilü Ya Allah Duası, İsmi Azam Duası. Allah'ın selam, rahmet ve bereketi üzerinize olsun değerli izleyiciler. Sizlerle Ya Cemilü Ya Allah duasını paylaşacağım. Bir rivayette bu duanın İsmi Azam duası olduğu belirtilmektedir. Bu dua öğle, akşam ve yatsı namazlarında duadan sonra bir defa fe'lem ennehu dedikten sonra 33 defa La ilahe illallah dedikten sonra sonuna Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem eklenir ve sonra salavat-ı şerifelere geçilir. Salavat-ı şerifelerden sonra kısa bir dua yer alır. Daha sonra İsmi Azam duasına, yani Ya Cemilü Ya Allah diye başlayan duaya geçilir. İsmi Azam duasının, Ya Cemilü Ya Allah duasının Arapça olarak okunması tavsiye edilir. İsmi Azam ne demektir? Allah'ın isimleriyle dua etmek şüphesiz çok sevaplıdır. Özellikle bu iki duanın İsmi Azam hakikatine dair bir muhtevaya sahip olması duanın makbuliyetini kat kat artırır. İsmi Azam, Allah'ın bütün Esma-i Hüsnasının manasını içinde toplayan ismi. En büyük isim azam, en büyük, en ulu, en azim demektir. Buna göre İsmi Azam, ilahi isimler arasında bütün isimleri ihtiva eden en kapsamlı isim demek olur. Hangi ismin İsmi Azam olduğu kesinlikle bilinmemektedir. Bu ismin gizli bırakılmasının hikmeti, bütün isimlerin İsmi Azam olabileceği ihtimaliyle zikredilmelerini teşviktir. Ramazan'da Kadir Gecesi'nin, Cuma gününde duaların kabul saatinin gizli kaldığı gibi, İsmi Azam da isimler arasında gizli kalmıştır. Değerli izleyiciler, şimdi dua vakti. Önce salavat-ı şerifeler ve kısa dua ve daha sonra İsmi Azam, yani Ya Cemilü Ya Allah ile başlayan dua. Allah kabul eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîrâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed.
bi'adedi külli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîrâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi külli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîran kesîrâ. Salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammedin ve ala cemi'il enbiyâi vel murselin ve ala âli küllin ve sahbi küllin ecma'in. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya emine vahyillah. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi bi'adedil evrâkil eşcar ve envacil bihar ve gataratil emtar ve gfir lena verhamna veltuf bina ve bivalidina ve bisairil müslimine vel müslimat. Ya ilahana bikulli salatin minha eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Cemilü Ya Allah, Ya Garibu Ya Allah, Ya Mucibu Ya Allah, Ya Habibu Ya Allah, Ya Raufu Ya Allah, Ya Atufu Ya Allah, Ya Ma'rufu Ya Allah, Ya Latifu Ya Allah, Ya Azimu Ya Allah, Ya Hannanu Ya Allah, Ya Mennanu Ya Allah, Ya Deyyanu Ya Allah, Ya Sübhanu Ya Allah, Ya Emanu Ya Allah, Ya Burhanu Ya Allah, Ya Sultanu Ya Allah, Ya Müsteanu Ya Allah, Ya Muhsinu Ya Allah, Ya Mütealu Ya Allah, Ya Rahmanu Ya Allah, Ya Rahimu Ya Allah, Ya Kerimu Ya Allah, Ya Mecidu Ya Allah, Ya Ferdu Ya Allah, Ya Vitr ya Allah, Ya Ehad ya Allah, Ya Samed ya Allah, Ya Mahmud ya Allah, Ya Sadiqal Ve'di ya Allah, Ya Aliyyü ya Allah, Ya Ganiyyü ya Allah, Ya Şafi ya Allah, Ya Kafi ya Allah, Ya Muafi ya Allah, Ya Baki ya Allah, Ya Hadi ya Allah, Ya Kadir ya Allah, Ya Satir ya Allah, Ya Gahhar ya Allah, Ya Cebbar ya Allah, Ya Gaffar ya Allah, Ya Fettahu ya Allah. Ya Rabbes semavati vel ard, Ya zel celali vel ikram, nes'eluke bihakkı hâzihil esmâi külliha en tusalli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Verham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terhamte ala seyyidina İbrahim ve ala âli seyyidina İbrahim fil alemin. Rabbena inneke hamidun mecid. Birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İsm-i Azam duasında geçen ayet-i kerime, salavat-ı şerife ve Allah'ın güzel isimlerinin anlamları. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah ve melekler peygambere salat ediyorlar. Ey iman edenler! Siz de ona salat ve selam okuyun. Lebbeyk diyerek Allah'ın emrine, davetine uyduk. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e ve Efendimiz Muhammed'in aline bütün maddi ve manevi dertler ve devalar adedince çok salat, bereket ve selam ihsan eyle. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e ve Efendimiz Muhammed'in aline bütün maddi ve manevi dertler ve devalar adedince çok salat, bereket ve selam ihsan eyle. Ya Rabbi, Habibin Muhammed'e ve bütün enbiya ve rasullere, her birisinin al ve ashabına salat ve selam eyle. Amin. Hamdolsun alemlerin Rabbi Allah'a ki, hamd ancak kendisine mahsustur.
Binlerce salat, binlerce selam senin üzerine olsun ey Allah'ın Resulü. Binlerce salat, binlerce selam senin üzerine olsun ey Allah'ın Habibi. Binlerce salat, binlerce selam senin üzerine olsun ey Allah'ın vahyinin emini. Allah'ım, Efendimiz Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a, onun âl ve ashabına, ağaçların yaprakları, denizlerin dalgaları, yağmurların damlaları adedince salat, selam ve bereket ihsan eyle. Günahlarımızı bağışla, bize merhamet eyle. Ey ilahımız, bize, anne ve babamıza, bütün erkek ve kadın Müslümanlara bu salavatların her birisine mukabil lütuflarda bulun. Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet ederim ve yine Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın Allah'ın Resulü olduğuna şehadet getiririm. Allahu Teala ona salat ve selam etsin. Ya Cemilü Ya Allah duası Türkçe anlamı. İsmi Azam duası. Ey güzel olan ve her şeye güzellik veren Allah'ım! Ey her şeye her şeyden daha yakın olan Allah'ım! Ey yarattıklarının dua ve dileklerini kabul edip yerine getirmekle karşılık veren Allah'ım! Ey kullarına kendisini sevdiren, kendisi de onları seven Allah'ım! Ey çok şefkat sahibi Allah'ım! Ey nihayetsiz merhamet sahibi Allah'ım! Ey isim, sıfat ve fiilleriyle tanınan Allah'ım! Ey faydalı olan şeyleri kullarına ve mahluklarına güzellik ve incelikle ulaştırmakla lütuf ve ihsan eden, işlerin en ince ve en gizli yönlerini bilen Allah'ım! Ey her şeyin kendi dununda olduğu azamet, büyüklük, ululuk sahibi Allah'ım! Ey tekrar tekrar rahmet eden, kendisinden yüz çevirene yönelen Allah'ım! Ey iyilik ve ihsanı çok, nimet veren Allah'ım! Ey kullarını yaptıklarından hesaba çeken ve hiçbir amelini zayi etmeden karşılığını veren Allah'ım! Ey bütün kusur ve noksan sıfatlardan uzak, her türlü güzellik ve mükemmelliklerin sahibi Allah'ım! Ey her türlü korku ve tehlikeye karşı varlıklara güven, huzur ve rahatlık ihsan eden Allah'ım! Ey kullarına hak ve doğru yolu gösteren, kendisinin ve her şeyin varlığına delil olan Allah'ım! Ey hakimiyet ve saltanatın gerçek sahibi Allah'ım!
Ey kendisinden yardım istenen Allah'ım! Ey sonsuz ihsan ve ikram sahibi Allah'ım! Ey sonsuz yücelik ve ulviyet sahibi Allah'ım! Ey dünyada dost ve düşman ayırt etmeden bütün mahlukatı rızıklandıran Allah'ım! Ey ahirette itaatkar kullarına hususi ihsan ve şefkatte bulunacak Allah'ım! Ey hayrı çok olan, sehavetli, bağışı tükenmeyen, her türlü şeref ve fazileti kendisinde toplayan, işleri övülmeye layık affedici Allah'ım! Ey çok şerefli, izzetli ve lütuf ve ihsanı geniş olan Allah'ım! Ey eşi ve benzeri olmayan Allah'ım! Ey zatında, sıfatlarında, isim ve fiillerinde ortağı, eşi olmayan Allah'ım! Ey ortağı, şebih ve benzeri olmayıp tek olan Allah'ım! Ey her şey kendisine muhtaç olup, kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah'ım! Ey kulları tarafından methü sena edilen Allah'ım! Ey sözünden dönmeyen Allah'ım! Ey yarattıkları üzerinde kudretiyle yücelik sahibi olan Allah'ım! Ey kendi nezdinde bulunan ve malik olduğu şeylerle kamil olup hiçbir şeye ihtiyacı olmayan gerçek zenginlik sahibi Allah'ım! Ey maddi manevi bütün dertlere şifa veren Allah'ım! Ey yarattıklarının bütün ihtiyaçlarını deruhte edip kifayet eden Allah'ım! Ey maddi ve manevi bütün dertlere afiyetler ihsan eden Allah'ım! Ey varlığının sonu olmayan Allah'ım! Ey dilediğini dosdoğru yola hidayet eden Allah'ım! Ey her şeye gücü yeten ve hakkında aciz düşünülemeyen Allah'ım! Ey kullarının ayıp ve kusurlarını örten, utanılacak hallerini gizleyen Allah'ım! Ey kullarına hakimiyet ve kudretle galebe eden ve onları isteseler de istemeseler de irade ettiği cihete yöneltmekle istediği gibi yöneten Allah'ım! Ey her şeye boyun eğdiren, dilediğini zorla yaptıran Allah'ım! Ey günahları tekrar tekrar çokça bağışlayan Allah'ım! Ey her şeyi hikmetle açan ve adaletle hükmeden Allah'ım! Ey göklerin ve yerin Rabbi! Ey azamet ve kibriya sahibi! Ve ey kullarına sayılamayacak kadar çok nimetler ihsan eden ikram sahibi!
Bütün bu isimlerinin hakkı için senden Hazreti İbrahim'e ve onun aline salat, selam, bereket, rahmet ve çok şefkat ihsan eylediğin gibi, insanlar içinde Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun aline salat etmeni diliyorum. Ey Rabbimiz! Sen hamd ve senaya en çok layık olan ve çok övülen, çok şerefli, izzetli ve lütuf ve ihsanı geniş olansın. Ey merhametlilerin en merhametlisi, rahmetinle muamele eyle, alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Değerli izleyiciler, öğle, akşam ve yatsı namazlarında duadan sonra okunan İsmi Azam duasını, yani Ya Cemilü Ya Allah diye başlayan duayı sizlerle paylaştım. Allah'ın selam, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.